Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere kişiye özel wallpaper tasarımı yapmayı göstereceğim. Gördüm ki çok fazla istek oldu Face'ten falan. Ben de en iyisi videoyu çekeyim dedim, herkes öğrensin dedim. Öncelikle kullandığım program Adobe Photoshop CS3. Ben bugün arkadaşlar kendime bir tane trash arka planlı wallpaper yapacağım. Dikkatli izlerseniz kesinlikle çok güzel wallpaper yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz menüden şu seçeneğe tıklıyoruz. Ve buraya şöyle bir şey çiziyoruz. Sonrasında bunu böyle şuna tıklayarak yönlendirebiliyoruz. Arkadaşlar bunu çizdikten sonra şuradaki oka sağ tıklayıp direkt Selection Tool'a tıklıyoruz. Ve burada şöyle işte eğimini, ondan sonra nasıl bir şekil yapacağınızı her şeyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan kendinize göre bir tane bir şekil ayarlıyorsunuz. Şöyle bir şeyler yapalım biz. Tamam, olmuştur. Şöyle yerleştirelim bunu arkadaşlar. Daha sonra sağ taraftaki layer seçeneğinden şu sizde 100 olacaktır bunların ikisi de. Bu şeffaflıktır. Normalde böyle bir şeydir bu. Şeffaflığını düşürseniz eğer, mesela ben buna 50 yapayım veya 50 çok olur, 30 yapayım. Bunu da 30 yapalım. Şuradan da rengini seçebiliyoruz arkadaşlar. Şu yazı yazacağımız yerin arka planını. Ben genellikle beyaz olmasını tercih ediyorum. Çünkü hani genelde arka planlar siyah olduğu için beyaz olunca çok daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar böyle bir şekil ortaya çıktı şimdi. Bunun üstüne ben şöyle bir şey yapıyorum genelde. Göstereyim size de. File seçeneğine tıklıyoruz. Daha önce de internette bulduğumuz bir şey yerleştireceğim ben. Place seçeneğine tıklıyoruz. Ben internetten bir duman bulmuştum. Duman ismi. Bunu şöyle bir ters çevirelim arkadaşlar. Biraz küçültelim. Şöyle küçülteyim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ben buradan Layers'e tıklıyorum. İlk önce şunu place yapalım. Buradan gene şeffaflığını ayarlayabiliyoruz. Mesela ben bunu 50 yapayım veya 50 çok olur. 30 yapayım. Bunu da 60 yapalım.
Veya 80 olsun. Karar veremedim. Her neyse arkadaşlar, böyle bir duman ortaya çıktı arka planda. Şöyle gözüküyor. Ben bunu biraz daha şey yapacağım. Şunu %100 yapacağım. Şunu da 40 yapacağım. Biraz daha dikkat çekici olsun. Arkadaşlar sıra geldi yazımızı yazmaya. Öncelikle şurada sol tarafta gördüğünüz yazı yazma seçeneğine tıklıyoruz. Ve böyle bir şey çiziyoruz. Buraya ismimizi işte ne yapacaksak onu yazıyoruz. Mesela ben kendim yazıyorum. Soyadım Şişmandır arkadaşlar. Şişman yazıyorum. Ben böyle bir şey yaptım mesela arkadaşlar. Bunu yazı tipini değiştireyim. Amerikan Kaptan yapayım. Böyle bir şey ortaya çıkarttım arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi. Böyle çok saçma gözüküyor arkadaşlar. O yüzden ben şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum. Bunu böyle biraz yamultalım. Ve şunu 11 punto yapalım. Çok daha güzel olacaktır. Evet. Şöyle yapalım. 11.5 olsun. Şimdi arkadaşlar sıra geldi yazımızı süslemeye. Arkadaşlar öncelikle bu seçeneğe tıklayıp şu sağ tarafta gördüğünüz seçeneği iki kere çift tıklıyoruz. Burada gölgeleri açıyoruz mesela arkadaşlar. Inner Shadow. Bunu isteyen açabilir arkadaşlar ama çok kötü gözüküyor. Outer Glow arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Buradan rengini falan filan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela hemen bir tane yapayım. Şöyle güzel bir şey olsun. Mesela mavi güzel arkadaşlar. Inner Glow arkadaşlar. Bu da arka plan rengi gibi bir şey, yazılım arka planı. Arkadaşlar bu seçeneği de isteyen açabilir ama çok kötü gözüktüğünden ben açmayacağım. Aynı şekilde seçenekleri gösteriyorum size. Siz de ona göre kendinize göre açarsınız. Arkadaşlar şu seçenek eğer nasıl anlatsam yazının renginin değişik olmasını istiyorsanız, işte beyazın üstüne mavi falan filan gölgelendirme olmasını istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben hemen şöyle hafif bir turunculuk yapayım.
Dikkatli bakarsanız belli olacaktır zaten. Buradan onun derecesini, işte sonra şeklini, gölgelendirme şeklini falan filan ayarlayabiliyoruz. Buradan rastgele yapıyorsunuz kendinize göre. Bakın arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Burada seçenekler de var eğer siz yapmak istemiyorsanız. Gene buradan şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben çok hafif bir turunculuk istiyorum. Arkadaşlar diğer şeyleri de tek tek gösteriyorum. Hoşuna giden olur mu bilmiyorum. Mesela arkadaşlar bu var. Bazı arkadaşların hoşuna gidiyor bu. Böyle falan. Ama ben sevmiyorum. Arkadaşlar ben şu yazı eğimini biraz daha şey yapacağım ya. Dikleştireceğim. Tamamdır. Dumanımızı da biraz daha oynatalım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar. Eğer isteyen varsa yorum olarak belirtsin, ben yaparım. Herkese iyi günler.